Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in muhteşem karelerini sizler için bir araya topladığım bir video haline getirerek sizler için sunuyorum. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in nişan töreni ve nikah töreninden muhteşem kareleri bir araya topladım ve muhteşem karelerden en güzellerini sizler için topladım. Eğer sizler de kanalımda en güzel videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.